Hepinize selam arkadaşlar. Bugün Akinatör'ün ikinci bölümünü yapacağız. İki değil üç. Yanlış söyledim arkadaşlar. Üçüncü bölümünü yapacağız. Bugün Akinatör'ün. Ha- hazırsanız başlayalım. Acaba bizim kanalı tanıyacak mı chat ya? Karakterin kadın mı? Hayır, kadın değilim. Türk'üm. YouTuber'ım. Karakterin ünlü bir şarkısı var mı? Benim ünlü bir şarkım var mı? Var. <laughs> Hayal mi gerçek mi? Yo. Çocuğum? Yo. Roblox'la ilgim var. Bir tane video çekmiştim. Sakal bıyığım yok. EXO grubundan değilim. <laughs> Babam ünlü değil. on sekiz yaşından büyük mü? Hayır. Ben kendimi tanıyayım. Bilmiyorum diyeyim. Ailenin iç- içinden değil, dur. Değil. Kendimle nasıl konuşayım? Hayır. Ha, tabletim yok. Annem hayatta tabii. Çilekli süt içmeyi sever miyim? Severim, evet, severdim eskiden. Evim kira. Hayır, satılık. He? Yok. bin dokuz yüz doksan altı doğumlu mu? Hayır. Diplomasız? Hayır. Yüksek kilosu yok. Kağıt oyunu oynamam. Siyah saçlı bir ikiz mi? Aa, var var. Sen. Kendim buldum arkadaşlar. Kendim buldum sen. Video çekiyorum ben, dur. Kendimi buldum şu anda. Kimi bulsun bu? P G Games tamam, bunu bulur. Türkiye'de yaşıyor. Roblox ile bir ilgisi. Et çekiyor. Yok. on beş yaşından büyük. Galiba büyük. Bir panda değil. Kız değil. Ege değil. on beş yaşından. Bilmiyorum diye. Söyle Karataş değil. Panda değil. Video çekerken yüzünü göstermiyor. Mavi saçı. Bilmiyorum diyelim. Sarı renk. Bilmiyorum. Hayır. İşte. Yok, hayır. Kostüm sarı renkli değil. Brawl Stars değil. İlgisi yok. Şapka takıyor mu bilmiyorum. Roblox çekiyor tabii. Şilili değil. Bilmiyorum. Abi çocuk, evet. Bilmiyorum. Yeşil mi? Bilmiyorum tabii.
Emir Kaya. Bulamadık. Hayır. Devam edelim mi diyor. Evet. Lakabı Reis mi? Hayır. Hayır. Minecraft videoları çekerdi önceden mavi. Babası yok. Minecraft sever. Karakterim mavi mi? Hayır. Yok, karakterim mavi onun. Yok, bu da değil. Lan P G Games'i bulamıyor ya. Bilmiyorum. Popüler yapmadım bilmiyorum. Takma elbisesi mi? Top sakal değil. Hiçbir şey değil. Kısa değil. Minecraft'ta. Enerji çekiyor mu? Çekiyor. Muazzam. Lan gerizekalı ya. Takım elbiseli oyuncu Samet. Yok, bu da değil. Lan P G Games'i bileceksin. Ay, sen ben ne yapmışım? Buradan bilmiyorum. Kiramı onu da bilmiyorum. Çift onu da bilmiyorum. Harika panda mı? Bunu bilemedi. Tamam diyelim. Hadi. Hadi bunu bilemedi lan.
Yeah. Once again. Let's go.
Kazım Usta'yı bilebilir mi?
Once again.
Kazım Usta'yı bulabilir mi? Bak şey yapalım. Sen bunu Kazım Usta'yı tanıyor musun? Aki abi. Yok. Otuz yaşında mı? Bilmiyorum. Türk. Evlendi mi? Bilmiyorum. Futbolcu değil. Film şarkısı var mı? Hayır. Cin mi? Hayır. Çıkmıyor, çıkmadı da internet. Evet. Var tabii. Evet. Türk. Yok kel değil. Var. Hmm. Var diyelim lan. Bilmiyorum. Abuzittin kıllı bacak. <laughs> Abuzittin kıllı bacak. Bu komik arkadaşlar. Şuraya yazayım hemen.
A bu Z Abuzi. Gördüğünüz gibi hemen silelim. Aslında Allah Kur'an-ı Kerim'in bir şeyler olacak. Sileceğim ben bunu. Şimdi siz anlamışsınızdır. Vallahi oyun videosu çekmek aklıma gelmiyor. Deyin abi şunları çekin deyin. Lütfen bak. Aklıma bir oyun videosu gelmiyor genel. Tamam. Çok komikti ama. Bir dahaki videomuzda görüşmek